Engelli Sorunlarını Araştırma Komisyonu üyesiyim ve bugünkü konuşmamı gençlik ve engellilik üzerine kurguladım. Türkiye'de nüfusun yaklaşık yüzde yedisinin engelli olduğu tahmin ediliyor. Çünkü bu konuda farklı veriler var. Fakat Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın faaliyet raporlarında engelli gençlerin spora erişimine ilişkin ayrıştırılmış ve düzenli bir veriye ulaşamıyoruz. Bu veri eksikliği sorunun görünürlüğünü belki azaltıyor olabilir ancak sahada tablo çok net. Engelli gençlerin büyük bölümü spor salonlarının, spor alanlarının dışında kalıyor. Yüzme havuzlarından stadyumlara, gençlik merkezlerinden spor salonlarına kadar erişilebilirlik maalesef çok az. Oysa engelli gençlerin spora erişimi yalnızca bir imkan, bir fırsat değil. Anayasanın onuncu maddesinde güvence altına alınmış eşit vatandaşlık hakkının bir gereği. Üstelik spor özellikle engelli çocuk ve gençler için hem fiziksel gelişim hem de bağımlılık ve zararlı alışkanlıklardan korunması açısından kritik bir sağlıklı dopamin kaynağı. Buranın tırnak içinde sağlıklı dopamin kaynağının altını çizmek istiyorum. Çünkü sağlıklı dopamin kaynağı madde bağımlılığında da gençlerimizin, hatta artık çocuk yaşa inen bağımlılıkla mücadelede son derece etkili bir konu. Yani spor aslında bir iyileştirici ilaç gibi onlar için. Paralimpik sporcularımızın uluslararası başarıları hepimiz için gurur verici. Bakanlığın bu alandaki katkıları için de teşekkür ediyorum. Ancak mesele sadece milli sporcularımız değil. Gündelik yaşamda spor yapmak isteyen binlerce engelli çocuğun ve gencin erişim mücadelesi. Bu nedenle sormak istiyorum. Bir genç tekerlekli sandalyesiyle stadyum kapısından içeri giremiyorsa biz o bütçeyi gerçekten gençliğe mi ayırıyoruz? Yoksa vitrindeki bir istatistiğe mi? Bize ulaşan raporlarda açıkça belirtiliyor. Engelli spor kulüpleri yerel yönetimlerden yeterli destek alamıyor maalesef. Özel spor aparatlarına erişimleri zor. Belediyelerin amatör spor bütçesinden engelli sporlarına pay ayrılması da neredeyse imkansız. Bu yalnızca tesis yetersizliği değil, yapısal bir politika boşluğunu da gösteriyor Sayın Bakanım. Nitekim amatör spor bütçesi içinde engelli sporları için ayrılmış görünür bir satır yok. S T K'lar ve kulüpler bu alanın hala tali bir başlık olarak kaldığını, desteklerin sınırlı ve düzensiz olduğunu ifade ediyor. Eğer yanılıyorsam lütfen düzeltin beni.
Üstelik süreçler de erişilebilir değil. Bir tekerlekli sandalye basketbol takımı kurmak isteyen bir kulüp ayları bulan tescil süreçleriyle karşılaşıyor. Erişilebilir salon bulmak başlı başına bir mücadele. Özel spor araçları için federasyon ve bakanlık arasında yazışmalar, kur farkı sorunları ve fatura talepleri kulüplerin enerjisini tüketiyor. Kısacası engelli gençlerin spora ulaşmak için harcadığı çaba sporun kendisinden daha yorucu hale geliyor Sayın Bakanım. Spor bir rehabilitasyon aracı değil, aynı zamanda insan hakkı. Bu hakkı güçlendirmeden engelsiz Türkiye söyleminin bir karşılığı olmayacaktır. Bu nedenle iki bin yirmi altı bütçesinde üç temel reformu gerekli görüyorum. bir. Engelli Spor Katılım Fonu kurulmalı. Bu fon yerel kulüpler, gençlik kampları ve projelere doğrudan hibe sağlayarak özel donanım, ulaşım ve altyapı ihtiyaçlarını karşılamalı. Mevcut sistem yalnızca federasyon düzeyinde işliyor, yerel kulüpler sistem dışı kalıyor. iki. Türkiye genelinde erişilebilir spor tesisleri haritası oluşturulmalı ve her yıl güncellenerek kamuoyuna açıklanmalı. Kaç tesiste rampa var? Kaçında asansör var ve çalışıyor? Görme ve işitme engelliler için yönlendirme sistemi bulunan tesis sayısı nedir? Şeffaf veri olmadan ilerlemek mümkün değil Sayın Bakanım. Üç, üçüncüsü ise gençlik Peki, gençlik merkezleri bünyesinde engelli gençlik birimleri kurulmalıdır.
Açamıyorum.
Bu birimler engelli gençlerin bireysel spor danışmanlığı, gönüllülük, sosyal uyum ve diğer faaliyetlere katılımını desteklemelidir. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.